Ama siz evde kalın, videoyu izleyin. Evet arkadaşlar, şu anda giyindim gördüğünüz. Ondan sonra da eve gelip ben Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Muhammed! Muhammed! Benim oğlum, benim. Nereye gidiyorsunuz lan? Oğlum niye korkuyorsunuz lan?
Şey.
Ben Yiğit oğlum.
Yiğit abi ya beni çok korktum ya.
Ne yaptım kendimi bugün?
Bundan ya.
Ne?
Tayfun'dan korktum.
Korkma korkma, ben Tayfun değilim moruk. Ben Yiğit Alp Çavdar. Arkadaşlar eve geri geldim. Bak çok güzelmiş aslında. Hani her insan paylanço olmalı bence hayatında bir kere. Ne oldu lan?
Korkutuyorsun.
Moruk çok sıcak lan.
Neden korkutuyorsun? Bir onu söyle bana.
Moruk ne bileyim, video çekiyorum.
Ne?
Bir günlüğüne paylanço olmak adlı bir video çekiyorum. Anladın?
Anlamıyorum ama anlamış gibi yapayım hadi.
Seni de yapak mı paylanço?
Hayır.
Korkma, Yiğit abim buradayken. Bir de burada. Ben anlamadım ki kral. Hadi ben gidiyorum, çok konuşma.
Tamam, bay bay.
Geri korkut.
Ha, iyi bari.
<laughs> Nasıl kaçıyorlar biliyor musun?
Like atın.
Ne?
Like atın. Kamera bende şu an.
Birilerini korkutacağız. Arkadaşlar Mert Ali ile işbirliği yapabiliriz şu anda. Mert Ali kameraman olur, biz de milleti korkuturuz.
Evet. <laughs> Ya var ya, tipin çok komik oldu biliyor musun? Öyle değil mi bu arada? <laughs> Tek gözüm.
<laughs> İyi mi?
Tek gözüm. Evet, şu an iyi.
Bakayım. Gel benimle. Ha, gel lan, gel gel. Gel gel. Korkma oğlum, niye korkuyorsun? Tayfun. Kim geliyor? Ahmet mi geliyor?
Sen kimsin lan?
Tayfun ben. Lan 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 lan. Lan dur lan dur dur. Dur lan dur dur. Lan Tayfun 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 ben.
Dur dur ya.
Ya Yiğit abi oğlum ya.
Ben.
Abi Allah'ını seversen ya.
Ben. Korktun mu?
Korktum abi.
Tayfun mu sandın?
Ben sandım.
Benim oğlum, niye korkuyorsun lan? Oğlum neredesin lan? Herkes seni soruyor. Falan.
Sanki şey.
Ne? Bitmedi dur. <laughs> Hayır. Oğlum biz nasıl dans ediyoruz? Manyak mıyız lan biz? Niye böyle bir günlük paylaşıyoruz işte.
Paylaşmasın.
Olmaz mı?
O da iyiymiş.